Dışı yedeklerde Barış Alper var. üç aydır ayağına top değmedi. Çıldırmaktı. Sefa dört defa. O ne ya? Kakaleyte sıkıntılı. Sıkıntılı bir rakip. üç bin yüz puan gerçekten şu ana kadar gördüğüm en yüksek puanlardan biri. Ve Real Madrid yani gerçek bir winner bir rakip. Winner olduğu için beni zorlayacaktır. Holy yirmi beş. Bu formayı yüz altın verdim. Bu, bunun için bir bedel ödedim. Bu forma önemli bir forma benim için şu an. O yüzden süper oynayacağım. Sprey boyayla yapmışlar formayı. <laughs> Şimdi göreceğiz. Kadroları görelim. Bakalım kimin de şalabıymış. Oo, bu ne abi? Cafu mu? Araujo mu? Oo. Ben bunları yenerim. Bu ikili Haaland ve Drogba'nın olduğu takım bana beni yenemez. İhtimali yok. Bu kadar ağır forvetler. Bizim defans parçalar bunlar şimdi. Bu kadro iş yapar. Bizim kadro. Hmm. Bakalım şöyle. Hmm. Güzel. Bir tek Pedri'den yana bir kaygım var biraz. Kıygo desek de olabilir buna. Bu Kıygo Pedri'yi göreceğiz bu maç. Bugün bizi bitirdi Pedri. Lanet olsun gerçekten. Evet, son maç mı? Final round. Hmm. Değirmenin oluğu. Yani bir çifte telli. Ee, anlamı da boş konuşan insanlara değirmenin oluğu deniyor. Bu bilgi de her yerde bulamayacağınız bir bilgi.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Yani burada sadece futbol yok.
Çok güzel bir akşam.
Bilgi var.
Futbol için en ideal koşullar.
Genel kültür ya. Bu bilgi önemli olabilir sizin için.
Atmosfer gerçekten inanılmaz.
Unutmayın.
Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo.
Maç başladı.
Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş.
Evet, takımı hücuma çektik yine. Çünkü iki önlü bir oyuncu.
Ses seviyesi gittikçe yükseliyor.
Salah geliyor. Salah. Oh my god. Rakip sağlam geliyor.
Sa- Salah!
Aa, ilk dakikadan gol yemek istemiyorum.
İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem kesiyor.
Ne
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim.
Ve rakip gerçekten üç bin yüz puan gerçek bir gamer yani.
Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Bizim gibi değil. O yüzden sıkıntılı biraz.
Messi.
Onu yenmemiz lazım. Kendimi ispatlamak için Mbappe geliyor.
Foden. İlerlemenin yolunu buldu.
Mbappe at onu.
Şut çekiyor.
Gol mü değil mi?
Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama
Mbappe bu nasıl kaçır? Şunun ses seviyesini biraz açalım.
Mbappe bu koşular için övgüyü hak ediyor.
bir, iki, üç.
O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Tamam. Mbappe'den bu gol nasıl kaçar? Gerçi kaçırması normaldi.
güzel mücadele etti.
O kadar açıdan.
Pedri.
Normali kaçırmasıydı ama e, bu maç büyük maç olduğu için bunu atması gerek.
Belletti topu kazanmak için iyi mücadele etti.
Belletti. Salah geliyor.
Pedri ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Salah, bu adam niye bu kadar çalım atıyor? Hmm. Keşke ben de bu kadar çalım atsam.
Taç atışı izleyeceğiz.
Hmm, Salah. Bu kadar çalım atsam zaten o.
Ve topu rakibe hediye ediyor.
Lan.
Van Dijk.
Nereye attın?
Pas yerini bulamadı.
Oh! Kafama attı topu.
Haaland. Etkileyici adımlar.
Kafam yanıyor anne.
İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
Şimdi gol geliyor. At işte.
Güzel yakaladı.
Belletti. Gerçekten rakip son anda müdahaleleriyle beni şaşırttı.
Çok güzel okudu. İki takım da maça yüksek tempolu başladı.
Eşref, Eşref'ten müthiş pas. Hızlı geliyoruz Pedri.
Açıldı, kendini göstermeyi başardı.
Pedri arka direğe kaldırır mı? Mbappe. Vuramadı.
Ustacım kaleci diyecek.
Gelişine kim mi? Ne yaptın? Kim mi? Bu kadar kötü vuramazsın
Büyük farkla dışarıda.
Yani farklısına izin verdiler gibi hissetti herhalde.
sen. Taca yolla topu.
Çok da haksız değildi.
Sabri. Aha, Haaland. Bu kamyonetlerle olmaz bu iş.
Sert bir müdahale oldu.
Pedri. Pedri nasıl da aldı topu? Ne kadar hızlısın Pedri.
Foden.
Mbappe. Mbappe gördü.
Çok önemli bir müdahale.
İyi kötü pas. İyi pas gelseydi gol olurdu.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Önüne bırakmak yerine rakip stoperin ayağına attı topu.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Evet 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 Pedri. Messi. Aa.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Uuu, harikasın.
Türkiye kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi.
Aa, kötü bir top kaybı geldi.
Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Sakin olun beyler, sakin olun dedi Simeone.
Kounde. Foden kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Simeone kenardan takımını sakinleştirdi.
Top açıkta kalıyor.
Foden. Şimdi Kunde. Kunde. Aa, uf, Kunde.
Boşta kaldı.
Harikasın. Gol mü?
Şuta çeviriyor.
Oh. Gerçekten etkili oynuyoruz ve maçın şu an daha iyi oynadık diyebilirim.
Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik.
Maçın hakkı, hakimiyeti bize geçti.
Pedri. Pedri hızlanıyor. Messi sağ oynuyor.
Süper geliyoruz. Foden.
Foden.
Şimdi Foden çeker mi? Çekti. Foden vur.
Gidiyor.
Oh, süper vurdu.
Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze.
Kaleci.
Rakibini geçmeyi başardı.
Şimdi bir gol gelir mi?
Foden.
Foden hadi.
İşte şut.
Oo. Gol.
Bir şans daha.
Oha. Bu kadar da gol kaçırmayalım. Yeter artık ya.
otuz dakikayı geride bıraktık.
Rakip kaleci çok iyi.
Mbappe
Rakip kalecinin kim olduğunu göremedim. Kim acaba?
yakalayabilecek mi?
Yani çok fazla kurtarış yaptı.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Gerçekten inanılmaz.
Messi.
Bu gol.
Mbappe.
Szczesny, Szczesny, Szczesny.
Muhteşem bir kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Szczesny nerede ya? Barcelona'da mıydı?
İyi oynadı.
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Messi.
Messi.
Barcelona, Barcelona.
Upamecano ön sezilerini devreye sokuyor.
Upamecano. Hmm, şimdi bir gol geliyor.
Can sıkıcı bir durum.
Güzel top çeviriyoruz ama saçma top kayıplarımız var.
Müdahale hiç gecikmedi.
Rakibe gerçekten çok fazla şans vermedik ama bu çok kötü bir hata. Gol mü geliyor?
Büyük şans.
Yapma. Aa, iyi oynayıp yenilmek istemiyorum. Çünkü son maç.
Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu. Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
Drogba Salah'ı kucağına aldı. Drogba yapma. Drogba. Aa, Drogba kucağına aldı Salah'ı.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Değişik bir gol sevinciydi.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Futbol tarihinde biri. Rodri. Lan.
Drogba rakibini hızlıca geçti.
İndir onu, indir onu. Oha, oha.
Drogba.
Yuh. Ulan Drogba öyle koşuyor muydu hızlı?
Pedri.
Drogba'ya bir şeyler oldu.
Kimi.
Bu maç
Etrafında kimse yok.
bir doping etkisi de olabilir.
İlerleyecek bir yol buldu. Mbappe.
Tükettiği bir madde böyle bir şey yol açtı olabilir.
Bitirebilecek mi?
Her şey olabilir.
Haaland. Drogba.
Geçirmedi. Eşref, Eşref topu geçirmedi.
Messi.
Gol. Vur.
Messi.
Hmm.
Messi. Topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
Yapmayın ya. Bizim bu ya bu hakem nasıl bitiriyor hemen?
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Saitama Stadyum İlginç bir stadyum.
Evet, devre arasına bir sıfırlık skorla giriyoruz.
iki bin iki aa, Dünya Kupası'nın oynandığı stadyumda oynuyoruz ya.
Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu.
Türkiye olarak
Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var.
ee, Hasan Şaş girebilir şimdi.
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası.
Ulan Hasan Şaş falan olsaydı ya, onlar neden yok?
Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz.
Ulan o futbolcular olması lazım.
Ayakları yere basan, kararlı bir futbol oynayarak istediklerini alacaklar.
Koş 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 koş.
Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı.
Oha.
Evet, düdük karar faul.
Penaltı. Kırmızı kart.
Evet, sarı kart geldi.
Sarı.
Evet, savunmasız kalmışlardı. Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Pedri yerde. İşte burada. Oo.
Plan belli. Topun başına en yetenekli ismi geçiriyorlar.
Eliyle. Hadi.
Messi topun başında.
Çok ilginç bir gol gelebilir. Bence gelecek bu ilginç gol.
Şut deniyor ve topu ağlara yolluyor.
İşte bu kadar ya dedim. Şimdi çok ilginç bir gol gelecek.
Gol geldi.
İşte bu ya.
Durumu yeniden eşitliyorlar.
İlginç gol. Bence ilginç.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı.
<laughs>
Beklenen oldu.
Bir bir oldu. Şimdi Mbappe. Mbappe.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Mbappe yer uçağı ya adam ya.
İlk düdükten önce de kararsızdım. Şimdi de kararsızım.
Ulan.
Van Dijk mücadeleden galip ayrılıyor.
Hmm, gol yememeliyiz. Yapma yapma. Çok boş bıraktın.
Mükemmel kaleci.
Çok boş bıraktık ya.
Muhteşem bir gol.
Çok boş ya. Bu kadar boşluk olmamalı ya.
Artık onu heyecan verici bir şeyler yaparken görünce şaşırmıyoruz. Tüm takım arkadaşlarına güç ve cesaret veren bir oyuncu.
Of ya. Drogba ve Haaland'da kötüledik ama ikisi de golünü buldu.
Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Messi, Messi geliyor.
Haaland kuvvetini gösterdi.
Gol.
Adamını topa yaklaştırmadı, geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı.
Penaltı.
Kontrolü asla kaybetmedi.
Kunde. Güzel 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 güzel.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Yaptı yine yapacağını.
Şimdi Van Dijk.
En iyi yaptığı iş bu.
Hadi.
Tam da böyle anlar adamı.
Oha. Rakip çok sağlam oynuyor.
Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale.
Kimi? Aa, bu maçı kazanmamız lazım.
Büyük tehlike.
Mbappe topu aldı. Oh.
Türkiye ikinci yarının başında maça geri dönmek için oynuyor.
Artık gerçekten konsantreyim.
Mbappe olmadı. Topu kaptırıyor.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Aa, yapma.
Değerli bir fırsat. İyi vurdu.
Yapamadı. Haaland.
Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Aa, bu rakip gerçekten günün en iyi maçı ve son maç ve en iyi, bugünün en iyi rakibi bu oldu.
İşe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi. Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Yakın mesafeden kafa.
Cidden
Evet, aradığını bulamadı.
zorlanıyoruz. Kunde. Hadi.
Kimi?
Aa, çok top kaybıyla oynadık bu maç zaten. Goller de böyle yedik ya.
Haaland. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada.
Çok güzel. Çok güzel.
Messi topu alıyor. Sert bir çekişme. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Hadi Pedri.
Pedri kurtulmayı başardı.
Uuu, Pedri'den harika çalım geldi ama devamı gelmedi.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Hadi.
İşte karşı hücum için fırsat. Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Oo.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor.
Gol bulmalıyız. Sakin olamıyorum.
Messi.
Çünkü
Kimi.
şansımız tükeniyor.
Mbappe. Ve müdahale geldi.
Sakin bir oyun oynamam gerekiyor ama oynayamıyorum.
Pedri.
Delderuya adamı.
Foden.
Duman geni duman da aynı ka- Hadi hadi hadi.
Güzel deneme ama başarılı olamadı. Pedri.
Ama yapma ya.
İki mükemmel hareket. Yeniden deniyor.
Gol mü ya?
De Bruyne. Salah.
Neler kaçtı.
Haaland. Ayak koydu.
Duman geni duman da aynı karlama.
Messi. Mbappe.
Duman da benim gibi meraklı avlama.
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar.
Yine geldi aklıma yer cilve yapmaların.
Arda arda enfes paslar.
Gol. Ya ama yeter artık ya. Gerçekten ya.
Türkiye için çok değerli bir fırsat kaçtı. Neredeyse skor eşitliyorlardı.
Messi'den olacak, olacak iş değil. İki ön liberoyla oyun kurulumunda çok büyük sorun yaşıyorum.
Aradan bir pas.
Gol atlattık ya.
Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Offside. Golda hafif bir gecikme var gibi. Abi. Söküp takmak üşeniyorum şu an. Söküp takarsam sıkıntı.
Mbappe. Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Deldiri adamı durup oynamaların. Rizeli yer nerede?
Karşı atak şansı iyi okudu.
Of of oyna güzelim oyna.
Etkili bir hamle.
Oyna çimen kurusun.
Oldukça etkileyici bir maçın son dakikalarına gelmiş bulunuyoruz.
Yere yere.
Tek ihtiyaçları bir fırsat. Eğer elde her şey yoluna girebilir.
Hadi bir gol gelecekse şimdi gelecek. Yoksa maçı kaybettik. Ya bu rakibin bu stoperleri bitirdi bizi bugün bizi ya.
Oldu sandım.
Böyle bir şey olamaz ya.
Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
Böyle kaleci olamaz ya. Yani bu kadar da olmaz ya.
Ve kendini yerde buluyor.
Penaltı.
Faulün elinde oldu.
<laughs> Hakem penaltı ver ya. Yeter ya hakem ya bize.
Hakem elini direkt cebine götürdü.
Bir gol atamamız lazım.
İkinci sarıdan kırmızı kart.
He. Aa, ilk golü nasıl attığımı hatırladım.
Oyuncular çok öfkeli ama hakem hiç oralı olmuyor.
Şimdi ilk golün benzeri bir gol geliyor. İyi izleyin sayın seyirciler.
İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var.
Çok ilginç bir gol gelecek.
Ama sonucu tartışmaya kapalı.
Zorluk seviyesi çok yüksek olduğu için yüksek bir gol.
Maçın kalan kısmını on kişi oynayacaklar.
Bu ne ya? Ne yaptık böyle?
Çok saçma bir diziliş. Yine geldi aklıma yani senden yaşadığımız. Lan. Ne olmadı böyle değil. Tony Adams girsin. Valverde girsin. Sen buraya gel. Sen çık. Deldiri adamı durup oynamaların. Of of. Oyna sevdim oyna. Oyna çimen kurusun. Yaktın yüreklerimi. Umut giremedi. Evet. Gol geliyor. İyi izleyin sayın seyirciler.
Zaman iyice daralırken umut vadeden bir noktadan frikik kullanacaklar.
Yalnızca profesyonel futbolcular bu golü bulabilir. İyi izleyin şimdi.
Açıkçası böyle fırsatları çok seviyor. Bu tür pozisyonlar için antrenman deneyimlerine güvenmesi doğal. Çalıştığı bir vuruş sonuçta.
Şimdi iyi izleyin. Golü izleyin.
Messi. Önemli bir müdahale. Havertz, bitiricilik konusunda eksiği olmayan, bol bol fazlası olan bir isim.
Anlamak. Keşke kaleye vuraydım.
Kıran kırana enfes bir mücadele.
Eşref'im nenne.
Dördüncü hakem en az üç dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Taç kullanılacak.
Oo, son şans. Kırmızıyı yemiş rakip. Maçın başından beri yüz tane faul yaptı. <laughs> Ondan sonra
Kontrolsüz müdahale.
aa, yine faul.
Hakem serbest vuruş dedi.
Aa, bir kırmızı kart daha mı?
Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok.
Aa.
Buradan denemeyi kafaya koyduysa gücünün yeteceğini düşünüyor olmalı. Büyük sorun.
Şimdi izleyin sayın seyirciler. Aa! Eşref, Eşref, Eşref at, Eşref. Rakip kafayı yedi. Son dört saniye vuruş için son dört saniye.
Defansın arkasına.
Yapma be. Ulan son pozisyonda böyle
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
böyle de olmaz ya.
Başka bir gün olsa kazanabilecekleri bir maçtı ama bugün olmadı ve bir gol farkla yenildiler. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Yani final maçında yenildik ya ama rakip güçlüydü.
Yenilseler de bu maçtan bir ders almaları gerekiyor. Ben de teknik direktör bu maçta nelerin yanlış gittiği hakkında Düzeltmek için emek harcamaları gerekecek ama sonucunda iyi şeyler olacağına inanıyorum.
Hak ettik ama gerçekten altı şut var rakibin, biz on iki şut vurmuşuz kaleye. Rakip kırmızı kart yedi. Çok sert müdahaleler.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek.
seksen üçe yüz altmış pas.
Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor.
Yani gol yollarında sorun yaşadık.
Herkese iyi akşamlar.
Evet, Szczesny yedi buçuk.
Ben teşekkür ederim.
Yani yüz tane vurduk, hepsini çıkardı. Böyle de olmaz ki. Hmm, bizde Kunda yedi varmış. Bir de bizim kaleciye bak. Mal kaleci. Hmm. Bu golün son maçıydı ve oyunu kapatacağım.